Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı teşkilatta geride bıraktık. Teşkilat dizisinin en dikkat çeken karakterlerinden birisi ise adeta bitirim ikili Hamdi ve Korkut ikilisi. Önümüzdeki bölümlerde Hamdi ve Korkut ikilisini tabii ki de büyük bir tehlike bekliyor olacak. Özellikle de Ağa'nın kardeşleri ve oğulları adeta Korkut ve Hamdi'nin peşine düştüler. Bakalım arkadaşlar, Korkut ve Hamdi bu sefer kendini kurtarabilecekler mi? Yoksa bu sefer vedaları mı yaşanacak? Korkut ve Hamdi'den ikisinden birinin vedasını mı göreceğiz? Sizler de arkadaşlar herhangi bir şekilde Korkut ve Hamdi'den ikisinden birinin vedası olmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Ben açıkçası bir veda yaşanacağını düşünmüyorum. Tabii ki de, ama önümüzdeki haftalarda Korkut ve Hamdi'yi zorlu bir süreç beklediğini şimdiden belirtmek isterim. Detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.